Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz. PlayStation üçteniz. üç bu. Görüyorsunuz ki
Çingenem ama Bugatti Veyron buldum.
buradayız. Yanlışlıkla Bugatti Veyron almışız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Eve gidiyoruz. Eve gitmiyoruz hatta.
Nereye gidiyoruz?
Bir yere gidiyoruz. Bir yer seçtik haritadan.
Polis ne yapıyor?
Şimdi kuzenim gidiyor.
Az kaldı. Çingenem, çingenem, çingenem.
Evet, aradan geçmeye çalışıyor ve geçiyor.
Oy.
Arkadaşlar sıcak var. Sakın evden çıkmayın. Çıktığınızda da buz alın yanınıza. Ve ölüyor. Şimdi kamera tutma sırası onda. Sen tutabilirsin kuzen. Şimdi kesin başlayacağız. Tamam. Aa, vantilatör gözüküyor.
Hadi lan.
Göstersene televizyonu.
Televizyon gösteriliyor, ne yapayım? Heh. Hayır.
Pardon. Şimdi ben burada çok insan olmadığı için hep bu, buraya, şuraya para kazanmaya gidiyorum. Dur. Arkadaşlar yeniden geldim ve polis çağırdık.
Rockstar takat sokakları.
on altı lira. Biz
O herkesi tek tek öldürüyor.
hemen şu arabalardan bir tanesini çalmamız gerek. Çal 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 çal. Yanında gidiyorduk az kalsın. Polisler yanımızdan geçiyor.
Evet.
Doğru tut kameramayı.
Sab- şu an söylüyoruz saati. Sabah onu yedi geçiyor.
Onu yedi mi geçiyor?
Evet.
Arkadaşlar şu an gidiyorum. Hiçbir yola sapmadım, gidiyorum. Dağa çıkacağız. Güzel bir duygu olmasını bekliyorum. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar kimlerin PlayStation'ı var ve G T A beş oynuyor? Abone ve like atsın.
Ee, önümüzde polis. Arkamızda Yanis. Gidiyoruz kaputla. Ama açık kaputla. <laughs>
İki, iki yıldızmış.
Şimdi
Daha demin bir yıldız değil miydi?
bilmiyoruz ki. Arkadaş Arkadaşlar devam
Kaçışa devam arkadaşlar. Bu arada benimle ilgili ilk videosu sanırım. Salih'le benim ilk video.
olabilir.
Oh.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hoppa. Duramadık. Arabanın frenleri tutmuyor artık. Bu araba vardı.
Oh.
Polisler var.
Polis arabasını çalsana.
Herkes bana sıkıyor arkadaşlar. Çok saçma bir şey. Neden polisler başkasını sıkmıyor? Polisler başka bir suçlu yakalıyordu arkadaşlar.
Üç yıldız oldu.
O suçlular da bana saldırıyor. Polis bir şey demiyor.
Sen ne yaptın ki?
Ben bilmiyorum ki ne yaptığımı. Bilsem zaten. Arkadaşlar ben buradayım, bekliyorum. Suya girmiş bir halde. Arkadaşlar şehrin suları. Anam helikopter. Nanay. Nanay olduk. Arkadaşlar nanayların kralı olduk.
Oh. Çok.
Bir kez daha ölmek istemeyiz. Basıyoruz. Jeep de bu kadar basıyor arkadaşlar, üzgünüz. Arkadaşlar en iyi arabalar varken. Arkadaşlar
Arkadaşlar benim kanalım Süper Döner'e de abone olmayı unutmayın.
senin kanalın mı var?
Hayır, arkadaşımın kanalı. Süper Döner. <laughs> Oh.
Oh my god. Oh my gosh. Çenemi titreterek söylüyorum. Oh my gosh. Arkadaşlar bir bok çıkmadığı kaldı. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Dönüyoruz.
Hol.
Helikopter de attı. Artık hiç kimse gelmesin. Ben kendi halimdeyim.
Evet, tabii ki de. Ters dönmeyi de unutmuyoruz. Araba gitmiyor. Şu arabayı mı çalsam acaba? Akşam oldu arkadaşlar. Öleyim mi? Karşıda bir araba var. Var mı? Basıyorum. Polisler sağ olsun beni itiyor. Sağ olsun polisçik. Sana polisçik diyeceğim. Senin adın bundan sonra polisçik.
Oo. Çabuk koş. Çabuk koş. Bin o, bin o arabaya. Ne yapıyorsun? Ha. Ben onu görmedim.
Oh my gosh. Oh my god.
O Porsche gibi lan.
Arkadaşlar bu Porsche değil. Ama başka Porsche var.
Porsche gibi dedim zaten ben de.
Arkamda sadece bir polis var. O beni takip ediyor. Önümde de çıkmasaydı iyiydi. Ama suda çıktı. Değil mi?
Hı hı.
Hoppacık. Bu da sürtüyoruz. Burada sudan gitmemiz gerekiyor. Gidiyoruz sudan.
beş yıldız olunca ne oluyor? Hiç beş yıldıza kapıldın mı sen?
Kapıldım. Her boku yedim. Ver. Bu arabayı bırakıp yukarı çıkayım mı?
Ç- bırak.
Yok, yukarıda fazla varmış.
Sanki aşağıda hiç polis yok da.
Yukarıda daha fazla, ben ne yapayım?
Aa gitti.
Oh, arkadaşlar gitti bütün polisler. Çok mutluyum. Mutluluğumu yaşıyorum.
Bugünlük videoyu sonlandıralım.
Arkadaşlar hemen.
Dönelim.
Biz gizlice planlarımızı konuşurken şurada bir mermi görüyoruz.
Polisler geliyor mu yoksa? O ne lan? Arkadan kırmızı şey çıkıyor. Ha. Ben de nereden geliyor diyorum.
Hemen oraya yeniden gidip daha güzel bir araba alacağız. Arkadaşlar hemen ha, bir şey vardı zannettim. Buradan hemen eve gideceğiz. Hemen işaretleyeyim madem.
Ve ondan sonra da
Ondan sonra da devam edeceğiz. Ama daha güzel bir araba aldıktan sonra. Arkadaşlar araba gidiyor. Bütün arabalar gitmiş mi acaba? Ben onların yerine geldim mi? Çıkıyoruz, çıktık. Şimdi bir eve gidelim, uyuyalım, sonradan oyunumuza devam edelim. Hoppa. Yok, buradan kırılıyormuş aslında. Hemen böyle gidelim. Şöyle, böyle, şöyle, hoppa. <coughs> Arkadaşlar ben dün bir video attım. Onu izlemeyenler izlesin.
Kaporta çökmüş.
Evet. Gitmiyor. Gitsene. Arka git. Geri gidecekmişsin zaten. Ben bu arabayı bıraktım diyecektim. Kim vurdu? Kimler vurmuş? Kim vurmuş? Kimler vurmuş? Değil mi arkadaşlar? Hemen şuradan Camaro'muzu alalım. Camaro'ysa artık. Bence Camaro.
Eve bir türlü gidemedik.
Arkadaşlar İstanbul'dakiler abone olsun. İstanbul trafiği var sanki.
Balıkesirliler de like atsın. Çünkü biz ikimiz Balıkesirliyiz. Sesi de açalım şöyle.
Arkadaşlar ben diğer karakterleri dönüşemeyi bilmiyorum. <clears throat> Nasıl dönüşeceğimizi yorumlara yazın. İlk önce buradan garajımızı ikiye ayrılalım, ayrı tutalım. Hemen çıkarın. Diğer arabamızı koruyalım. Eski bir model arabamız olmazsa olmazı.
Kırdık aynayı. Ay şeyi.
Biz sabah dokuzdan beri PlayStation'da G T A oynuyoruz. Oh. Çok kötü.
Hemen arkadaşlar ben görünmek için beyaz giydim. Şimdi annemizi bulalım, öpelim.
Ne yapıyor lan o?
Anne, biz gidiyoruz. Bir geceliklerimi giyeyim. Geceliğim neredeydi?
İşte Salih de şeyini seçiyor, kıyafeti.
Arkadaşlar tam ben hemen uyuyayım bu geceliklerimle. Arkadaşlar yeni bir günde annemiz dışarı çıkıyoruz geceliklerimizle. Çünkü arabamıza bakacağız. Çok heyecanlıyım. İki arabamız da duruyor. Hemen geri eve gidelim ve geceliğimizi çıkartalım. Ama bir insana da yumruk atmadan durulmaz arkadaşlar. Ama bu biraz fazla şişko. O yüzden dayanıyor.
<laughs>
Aa, yüz altı lira. Bize yetmez ama
Bir polis var, koş. Kaç evine kaç. Eve gir eve.
Eve girmeden evde de yakalıyorlar ama olsun.
Anacığının arkasına saklanırsan kimse seni yakalayamaz.
Hemen arkadaşlar. Şu kolun şarjı az, o yüzden videoyu bitirmem lazım. Polislerden kaçalım ve video bitecek.
Polislerden kaçtığımız zaman biz de görüşürüz diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, her zaman benim kanalıma abone olabilirsiniz. Eğlence burada. Hoşça kalın.
Abone olup like atmayı unutmayın.